Efendim, ilimiz genelinde üretimin artması ve vatandaşlarımızın bilim alanlarından daha fazla verim alması için yapılan demonstrasyonlar il genelinde devam ediyor. Mucur ilçesinde Altınhane buğday çeşidi ile sulu şartlarda hümik asit ve hayvansal orijinli sıvı gübre ile toprak zenginleştirilerek deneme çalışması yapıldı. Bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, biraz önce dediğim gibi e, ilimiz yaklaşık altı buçuk milyon dekar bir yüz ölçümüne sahip demiştik. Bu alanın e, zaten çok büyük bir kısmında özellikle e, bir milyon sekiz yüz bin dekarlık alanda e, hububat ekilişi, hububatta da arpa ve buğday ekilişimiz ön planda. Tabii e, son zamanlarda yaşanan kuraklık e, nedeniyle e, birim alanda e, üretim alanımız düştü. E, verim kayıpları yaşandı kuraklık nedeniyle. Biz de e, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak e, birim alandan daha fazla ürün elde eden, kurak şartlara dayanıklı ürünlerin ilimizde geliştirilmesi amacıyla Bakanlığımız Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü ile birlikte e, buğday ve arpada kurak, kurak şartlara dayanıklı ve birim alandan daha fazla elde edebilecek çeşitlerin demonstrasyonlarını gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle bu sene iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki üretim sezonunda buğdayda beş çeşit, yine arpada da beş çeşitle demonstrasyon çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Ee, yine biz e, özellikle e, hububata alternatif olarak birim alandan daha fazla elde, ürün elde edilebilecek e, ve e, daha fazla e, ürün elde etmek amacıyla biz topraktaki organik madde oranını artırmak amacıyla Mucur ilçemizde üç köyde yaklaşık e, iki yüz dekarlık bir alanda e, topraktaki organik madde oranını artırmak ve e, toprağın verimliliğini artırmak adına hümik asit içerikli fermente e, hayvansal orijinli gübre takviyesiyle biz toprağın ıslahı, verimliliğinin artırılması yönelik bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu proje kapsamında da işte e, asıl amacımız e, ilimiz genelindeki topraklarda düşük olan organik madde seviyesinin yükseltilmesi, organik madde seviyesinin yükseltilmesiyle de toprağın ıslahı ve verimliliğini artırma hedeflenmekte. Tabii organik madde e, toprakların, e, toprağımızın en önemli e, etkeni. Bunda organik maddenin e, eksik olmasıyla birlikte e, artışını sağladığımız takdirde toprağın e, fiziksel ve kimyasal yapısının düzenlenmesi, toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısının düzeltilmesiyle birlikte toprağın verimliliğinin artırılması, toprak işlemenin artırılması, e, topraktaki bitki besin elementlerinin miktarının artırılması, yine toprağın su tutma kapasitesi ve havalanma kapasitesinin artırılmasıyla toprağın e, ıslah edilmesi ve verimliliğinin artırılmasını hedefliyoruz. Bu doğrultuda da Mucur ilçemizde gerçekleştirmiş olduğumuz bu projeyle inşallah ilimiz genelindeki topraklarımızdaki eksik olan organik madde oranının artırılmasını hedefliyoruz ve ilimizde de yaygınlaştırmaya çalışacağız. E, yine dediğimiz gibi Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüzle birlikte e, bu ilimizde e, son zamanlarda yaşanan kuraklık ve su sıkıntısı nedeniyle e, verim düşüklüğü yaşadığımız ürünlerde bu e, eksikliğimizi gidermek adına e, birim alandan daha fazla ürün elde edilen ve kurak şartlarda dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesine yönelik çalışmalarımız devam etmekte.